Herkese yeniden hayırlı günler. İsveç'in yine çok sevdiğim yönlerinden bir tanesini anlatmak istiyorum. Geçenlerde benzin fiyatı birim olarak, yani buranın para birimi olarak 28 krona kadar çıktı. Dizel fiyatı. Tabii bayağı bir tepki oldu ama bu fiyatın yükselmesiyle alakalı açıklama yaptılar. Şu nedenlerden dolayı benzinlerin ya da dizelin fiyatı artıyor. Tabii insanlar her ne kadar tepki gösterse de sebepler devam ettikçe bu fiyat yükselmeye devam etti. Sonra bir baktık şimdi 24 krona kadar, yani 4 kron, neredeyse %20'ye yakın fiyat düştü. Yani sevdiğim özelliklerden bir tanesi şu. Eğer bir şeye diyelim ki fiyat artımına sebep olan bir şey var ve bu fiyatı arttırıyorsa, diyelim ki bir ay sonra bu sebep ortadan kalkınca fiyat otomatikmen kendiliğinden düşmüş oluyor. Yani zaten fiyat arttı, bu fiyatta kalsın, yeni bir zam gelirse üstüne ekleriz mantığı yok. Bunu da gerçekten sevdiğim yanlarından bir tanesi. Herkese hayırlı günler.